Black Widow, ben Karadul'un yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni kocamızın adı neydi? Dirk geldi. Dirk, Dirk diye okunuyormuş. Dirk, ben yazdım internette, Dirk diye okunuyormuş. Baktım yani, ne yapayım şimdi? Kızım kalk, sen de sabah oldu, kocan geldi. Ay kocan geldi, sen öğlen uykusuna yatmışsın ya. Saat beşmiş akşamüstü. Neyse, ihtiyaçları var, hemen tuvalet ve duş alma işlemini halledelim. Gördüğünüz gibi bu sefer de salonu hallettim. Bence çok güzel oldu. Senin şimdi neye ihtiyacın var? Bu arada e, bakalım hemen oyuna girmişken e, bunların sağlık durumları nasıl? Kokuşuyorlar gitgide. Bakalım şimdi. Evet, iyi. E, size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar enerjilerini aldıkça ölmüyorlar. Demek ki şu yatakları kaldırmam lazım. E, şey yaparken, bir dekore ederken o geldi aklıma. Bunları yataklarını alıyorum. Bunlar boş zindanlar. Evet, keşke şuralarda böyle kelepçeler melepçeler asılı olsaydı, değil mi? Yani neyse, şimdi burada e, gezinsinler ama artık yatacak yerleri de yok. E, bu bölümde bilmiyorum, bu enerjileri de sıfırlanırsa, hatta birazcık sıfırlanmaya ben destek olayım. Bakayım yani ne kadar uzun sürecek bunların böyle şeylikleri, değil mi? E, şöyle yaptım, hani bu ilk koca diye bununkini daha çok indirdim. E, yataksız olduğunu düşünelim. Yani en azından görelim e, ne olacak akıbetlere. Şöyle göstereyim ben de odayı. Böyle mükemmel oldu, görüyorsunuz değil mi? Koyu renkte yaptım. Duvarları kahverengi. Mobilyalarda kahverengi, krem rengi seçtim. Ee, bilmiyorum, şu aydınlatma sarısına hoşuma gitmedi. Şöyle bir e, this room deyip şu ışık şeyini böyle bir oynasam, aa çok kötü oldu. Yine natural white'da kalsın. Değil mi? Şeyde natural warm white. Warmer'da daha sarı. Biz natural olarak alalım. Böyle. Evet, daha iyi oldu şu an. Ee, şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Evet, yemek yapalım. Hadi bakalım gel. Benim koca işte geldi işten. Yemek yapman lazım senin. Biraz da şöyle kendi evimizde çili çili niye iki tane var burada? Butter chicken yapalım. Yağlı tavuk diyor. Şöyle biraz hızlanalım tabii ki. Ee, biz bu beşinci kocamız mı oluyor şimdi? üç tane evde var. üç tane gömlek. altıncı koca oluyor. altıncı koca için e, stilimizi yenilemedik. E, çünkü Don bizim için hani e, şey de zaten böyle e, çulsuz bir adamdı. E, geldiği gibi gitti. Gitti ama şu an zindanda yani, daha bir yere gidemedi.
Bu, bu bölümde belki giderler diye tahmin ediyorum. Ne oldu, hemen yaptın mı? Yok, yapmadın. Ee, şöyle arka bahçeyi de düzenleyip aslında bir havuz mavuz, bunlara havuz keyfi falan yaptırmayı düşünürdüm ama e, yok. Şimdi adamın işi var. İş için vacation day var mı? üç günlük vacation day var. Ama zaten e, Saturday ve Sunday olarak şeye çıkmış. Ee, siz söyleyin adını. Bu kaçıncı level'mış? altıncı level'mış. İyi para alıyor musun sen? yetmiş sekiz saat alıyorsun. Yani dokuz, sabah dokuz akşam beş. Epey de uzun çalışıyor musun? Sen ne yaptın yemeği? Ee, yapmışsın, hadi buharını alalım. Ay bir de korktu, görüyor musun? Şimdi bunu da böyle diyelim. Grab all serving diyelim. Şuraya bir yere koysun. Evet, hadi bakalım şimdi e, Call to meal deyince aşağıdakiler de gelmek isteyecek değil mi? Çünkü aynı evde yaşıyoruz. Grab serving diyorum. Sana da aynı şekilde diyorum. Gel sen de al. Bak adamın yanına oturdu. Halbuki mutfakta masanız var ya iki kişilik tam size göre. E, birer iki kişilikten fazlasını koymuyorum. Bir karı koca bunlar. Yani yeter. Yemek isteyenler işte böyle zaten Amerikan mutfak tarzı alıp şey yapabilir. Hadi bunu da kaldıralım böyle. Sen nereye götürüyorsun? Aslında bunu, bak, ooo, bozuldu mu? Bozdun mu? Tamam, sen şimdi neye ihtiyacın varmış? Programming. Ya burada bize birazcık programcılık çalış sen. Nereden bulacaktık onu? Program. Pratik programming'de biz de birazcık temizlik yapalım bu evde. Polish desin gelsin. Bakalım bu küvetli tuvalet nasıl? Bir sonraki bölümde de bu bölümü yenileyeceğim. Temiz bir kız olmadığın için bunlar da çıkmıyor henüz şu an temizlik.
Snurse.
Ne oldu? Çalıştın mı? Bitti mi? Bir dakika ya, sen ne yaptın? Nereye oturdun? Ben sana programcılık çalış demedim mi? Pratik programming diye. Sen kafana buyruk davranamazsın böyle. Ben ne diyorsam o olacak.
Jova.
Tabii ki bak, programcılık beş bölü altı, altı olacak. Sonra gaming skill'de de sana oyun oynatırız yani. Ee, senin mesleğin yok. Sen zaten para yiyicisin. Ee, her senin de karizma yeteneğinin gelişmesi lazımdı. Pratik yapabilirsin burada.
Larkim. Delso. Brapna.
Biz de aşağıdaki zindandakilerimize bakalım.
Yebu.
Ne oldu? İyice acıktınız. Evet, çok güzel. Harika ya. Hadi. Hadi artık. Sen ama şöyle bir hadi bakayım yolun yolcusu. Şöyle iki tane birden geldiğini düşünsenize buraya. Aslında tuvaletlerini de yapsalar. Aha. Ama böyle uyku alınmaz. Bunlar bir türlü şey olmayacaklar ya, ben size söyleyeyim, ölmeyecekler. Böyle böyle takviye edecekler kendilerine. Bak mesela şimdi e, bir deneme yapalım mı? Don'un e, şeyi de azalsın. Tuvaleti. E, çünkü bu şeyci ya, büyü, şey bu büyücü ya, bence kendine şey yapıyor. Scrubber falan vardı ya, öyle bir şey. Nereden bakıyorduk ona? Şu Spellbook Talent'ten. Ee, bak bu bir sürü şeyi var. Adam kendini burada yeniliyor. Open Spellbook diyorum. Bir Subscribe biliyor.
Ee, ne o? Quickly clean. İşte kendini temizleyebiliyor böylece. Olmaz. Ama tuvaleti de gelmek üzere. Sen de aslında şöyle biraz seni bir azaltsak şöyle aynı eşit gidin bakayım. Bak o da yattı uyudu. Oo, bunlar var ya işimiz iş. Habire uyuyorlar. Sen ne iştesin? Ee, ne beşi altı yapamadım. O tuvaletin geliyor ama be adam. Gece olmuş. Sen işe gidecek misin yarın bakayım? Ha yok, izinlisin. Çok iyi. Biraz daha e, çok ne o dislike programı sevemez. Dislike yapamazsın çünkü o senin işin. Bu adamlar kadar altına mı yaptın? Yok canım. Aa ama Don hadi. Socialized. Ay ne kadar güzel oldu her şey kırmızı. Hadi artık bu bölümde birazcık şey yolculuk. Ve sıkıştı şimdi altına yapıvereceksin. Sen anam senin de her şeyin şey yani duruyor daha. Allah'tan az büyü biliyor. Bir de karnı varnı doyursa bu adam öyle iyice ölümsüz olacak. Sen gel birazcık da video gaming oyna. Fanın düşmüş. Play diyorum burada. Bunun içinde Play Sims, My Sims Go oyna. Evet geri geldim. Bir hapşırık kesintisi yaptıydım. Bir şey diyor burada. Bir şey yapmışız biz. Pratikte ne? Programming beş saat. Video game. Ha, ne kadar da uyumlu. Hadi bakalım biraz da aşağıdakilere bakalım şimdi. Ne alemdeler tekrardan. Evet. Ah, tuvaleti çok. Ama uyuma. Oo, tuvaleti çok. Hadi hadi inşallah gidiciler. Kızımız karizma sekiz oldu. Hemen bakıyoruz yukarıya. Ne zaman sekiz oldu sen? O maşallah maşallah vallahi. İyi böyle. Adamdan hızlısın ama yine tuvalet ihtiyaçların var. Senin de eğlenmeye ve uykuya ihtiyacın var. Yine sabahın yedisi oldu. Aynı şekilde senin de sen bak şunu bir doldur. Ee, güzel ol ya da ne bileyim hadi git, hadi gidin yatın uyuyun. Tamam hadi izin verdim. Gel bakayım şimdi sleep diyoruz. Ferhunde'ye de aynı şekilde sleep diyorum. O da gelsin uyusun. Ee, biz de aşağıdakileri izleriz siz uyurken. Şöyle nasıl olsa süremiz de ikinci şeyde kademede. Sen kendine hijyen büyüsü yaptın mı? Yapmadın. Yaparsan. Aha altına yaptı. Bak altına yaptı. Ee, bladder'ı doldu. Şimdi mutlu. Sen, sen de aynı şekilde. Sen de mutlusun. Ee, bunlar göç mü? Böyle göçülmüyor demek ki. Hani bunların enerjileri sıfırlanınca, full bitince şey oluyordu. Öteki tarafa göçüyorlardı. Böyle yatıp yatıp düşüp düşüp şey yapacaklar. Full de acıkmıyorlar. Full seni birisinden birisini şunu bir tık daha düşürsem böyle. Aa, cancel diyorum. Kilit işte bak. O zaman öleceksin. yüzde yüz olduğunda. E hadi ol artık. Şöyle onlar uykuya yattı. Biraz üçüncü kademeye alalım şeyimizi. E, hızımızı.
Ne o? Hello Dirk. Ne o? Fishing sport diyor. Romantic lesson diyor. Ee, hadi uyuyup uyuyup durmayın ya. Yok bir şey oldukları yok. Ben de öyle mal mal bakıyorum. Yok işte size yemek. Ölün artık. Şu inventörlerinizde ne var? İnventörlerinizdekileri satalım da bize para olsun bunlar. Sizde ne işi var böyle şeylerin? Ay sen var ya iyi ki ışınlanıp ışınlanıp şey yapmıyorsun. Bak Ferhunde ile şeyiniz var sizin. Ee, sen söyle adını. Bu şeyiniz. Ne, ay gelmedi adı aklıma. E niye ben koyamıyorum bunu? Ee, şöyle yapayım. Neyse hadi orada dursun. Ya da biraz da burada dursun. Sende ne var? Sende hiçbir şey yok. Sen zaten fas fakir. Bu kız niye kalktı? Sen yoksa hiç yatmadın mıydı? Yat, yatırdık ya. Ben öyle hatırlıyorum en azından. Şurada bir de dişleri fırçalıyorsun. Yoksa sen kalktın mı? Gel o zaman bir öğle yemeği yapalım. Aa, dolapta kokuşmuş yemekler var. Bu ne, bu da mı kokuşuyor? Hadi o zaman şey yapalım. Ee, serve dinner diyelim. Şöyle de bu sefer de bambusa sup yapalım, çorba. Sen ne alemdesin? Ee, yine dört otuz oldu. Aslında seni biraz kaldırayım. Enerji harcayalım yemekte. Hijyen, gel biraz duş al. Şurada more choice ne ya? Şimdi Ferhunde yemek yaptı. Evet, aldın mı kızım? Aferin. Sen de al. Grab serving diyelim.
Oh.
Ay yine biz üçüncü hızda oynuyormuşuz. Oo, bunlar alevde ızgara gibi yanıp tutuşuyorlar. Şimdi senin neye ihtiyacın var? Fun'a ihtiyacın var. Gel burada birazcık play diyoruz. Evet, aslında televizyon izlesen daha hızlı dolardı. Ee, aynı şekilde sen de join game dersen e, sohbet etmiş olursunuz. Bunu da bana bırakın tabii, ben yıkarım ne de olsa. Sizin e, nasıl böyle hungerlarınız düşüyor galiba. Biraz daha düşmüş. Yavaş düştüklerini fark ettim. Sanırım önümüzdeki bölüm bunlar gider diye tahmin ediyorum şu an. Biraz daha oynayalım bakalım, görelim. Çünkü şimdi bir tatile matile gitsek e, don, onların dolma ihtimali var. Tatil dönüşlerinde neye uğradığımızı şaşırıyoruz. Bakalım senin sosyalleşmen iyi gidiyor. Sen biraz daha şöyle bir e, bir şeyler sor. Overachiever geç şimdi onu, bak bizim şeyimizi ettin. Böyle e, evlilik hakkında konuşun. Nasıl olsa artık evlendiniz siz. Büyük bir parti vermedik ama yeterli bir parti size o da.
Chech Pivna. Shemul. Lima.
Freba from Dimisomas.
Saat on bir on bir olmuş. Ben birini düşünüyorum ama o beni düşünmüyor. Demek ki hiç aradığı sorduğu yok. Kaç gündür.
Hashushi. Wagarani Bayumi.
Demek ki ben o yüzden hasta oldum. Ya mutsuzluk depresyonuna girdim herhal.
Ah.
Olabilir. Hadi biraz daha hızlanın yavrum. Biraz daha böyle düşündüğünüz zaman ben inanıyorum ki e, gidicisiniz.
Yemi. Usanet Zarspa.
Sen ne istiyorsun? Senin de ne çok tuvaletin geliyor. Bu evde insanların çok tuvaleti geliyor. Farkında mısınız?
Blue Pluzopi.
Sen ne yaptın? Bir şey yaptın, oynadın. Gel hadi bakalım. Bak onu hep el yıkamak için kullanıyorsun. Sen burada speech yaparsan e, şeyi geliştireceksin.
Inja Inja.
Sen söyle.
Kebu.
Karizma yeteneğini. Senin ne ihtiyacın var şimdi? Sen programming complete olmuş. Bakalım ne aşamada program. Video gaming beş olacakmış. Gel burada video gaming oynuyoruz biraz daha böyle My Sim. Programming de aslında altı olmak üzere yüzde elli birmiş. Bunu tamamladığın gibi programcılığa geçelim. Saat zaten erken ve uykunu aldın. Ee, işin yok pazar günü de. Bak bu da bitti, gördün mü? Hop. Sana bir de ben bu gördün mü? Burada şey yaptırıyorum. Bu eve geldin. Oh biraz bakım gördün. Öyle ünlüyüm ayaklarına falan yatıyor ama senin neren ünlü? Bakayım neren ünlü harbiden senin.
Quazaru.
Bakıyorum hani hiçbir ünlü, ha, vallahi ünlüymüş, bir de beş yıldızmış. Bunu nasıl kazandın sen ya? Sorması ayıp, bu kidin de kazandın onu.
Blonka.
En ünlü olması gereken benim kızım yani maşallah koca gömücü.
Bravo Nurksdery. Pongi de Badweave.
Ünlülük böyle yapılır.
Ah, Snurb. Frika de Fuchs. Zombo Skiba. Zubatube.
Kalktı bizimki. Yaptın mı onu sen? Bakayım şimdi o zaman biraz da programcılık çalışıyoruz. Şimdi yeteneğini geliştirdin mi? Geliştirmişsin, aferin sana. Hadi bakayım. Şimdi bir de bunu yaparsan. Şurada bir de kaç saat harcayacağız? iki saatte bunu harcarsan saat on iki. Gece ikiye üçe kadar. Hadi bakayım.
Dongi.
Aşağıdakiler ne yapıyor? Senin üstün başın yenilenmiş. Şerefsiz. Bakayım. Bak bu, bu artık tamam. Yiyecek iyice düşüyor. Şöyle yüzdesi gözükseydi üzerinde iyiydi. Ee, bu aa, artık don. Don. Hadi. Hadi oğlum. Hadi bakayım. Çok güzel. Kırmızı kırmızı. Oh. Güzel bir tablo. Neredesiniz be? Hay bir burası kaldı böyle beyaz. Böyle biraz daha canlansa böyle çok güzel olacak. Buralar dolu dolu. Çok zengin bir ev oldu he.
Badweave.
Biraz daha doldurulabilirdi aslında şu boşluklar falan ama hani buraya bir iki küp koyulur, bir şeyler yapılır. Bak bak işedi altına.
Delso.
Sen sen daha işemedin. İşeyeceksin ama. Hadi yavrum.
Dwee.
Bakalım sen ne alemdesin.
Barobi Z.
Senin uykun gelmiş.
Yembo Yebu.
Hadi bakalım, senin zaten dokuza doğru giden yoldasın. Ee, bir tek bu odada yatağın rengini ben beğenemedim. Bir yatak rengi bakabilir miyim? Yani yatağımızın rengi niye öyle? Şu kahverengiyi mi kullansak acaba ya? Evet, kahverengi biraz daha canlı durdu en azından. Bu şeye yakıştı. Sleep diyelim. Sen, sen de aslında gel bakayım. Hadi şunu bir doldur da sana da bir uyku vaat ediyorum. Onu doldurursan. Hadi az kaldı, dolduracaksın, inanıyorum. Aha! Gençler! Gençler! Don Lotario! Lotario gidiyor. Ay ben ne mutlu, ne mutlu. Aha, bu nereden geldi? Üstten geliyor, kapıdan. E hadi hoş geldin. Bak bizimki de level altı oldu. Tamam gel bakalım, artık sen bu yatak ödülünü kazandın. Şöyle biraz süreyi hızlandırayım da buyursana, ev, eve geç. Geç, utanma. Ne oldu? Nereye gitti? Ha, buraya ışınlandı. Aha Simon, Simon bebeğim. Aa, elveda size. Güle güle. Çok mutluyum. Vallahi ona da bir tane gönderin. Şöyle bir orak da ona saplasınlar. Hadi bakayım. Oo, odamız şenlenecek. Şu taş, şu şeyleri biraz seç-, seçebilsek böyle dekoratif olarak. Hop. Maşallah, maşallah. Maşallah. Hadi o bak oradan buraya zıpladı, görüyor musun? Demek ki tek Azrail'imiz var. Ah, buna engrave diyeceğiz. Evet, hemen yazıyorum. Hiç vakit kaybetmiyorum. Karadul tarafından. Karadul tarafından öldürüldü. <laughs> Ay, muhteşem. Sana da aynısını yazacağım. Şey Bey, Grim Reaper Bey, biraz hızlandırır mısınız şu süreci? Hadi bakayım. Oh, çok iyi oldu ya. Demek ki açlıkla ölüyorlar. İyi ki yatakları kaldırdım. Bunlar uyuyup, gerçi uyusalar da çok acıkacaklar. Aa, aa bak. Değişik oldu. Ne kadar güzel. Hep istediğim gibi bir biraz değişiklik arıyordum. Leave Sugar School. Aa, böyle şey. Neyse, engrave diyoruz. Rest in peace. Aa, şey, boş ver şimdi, barış içerisinde uyu diyor. Boş versene. Ben şimdi ona bir Karadul tarafından nalları dikti yazayım da. Karadul tarafından. E, tabii ki nalları dikti yazmayacağım ama yani olsa ne güzel olurdu. Aslında yazabilirim. Sonuçta oyun benim oyunum. Noktasını niye koyuyorum? Koymayacağım bu sefer de. Hadi bakalım, çok güzel oldu. Ee, şimdi böyle sen gel bakalım şimdi artık gel. Kocayı uyuttun ya böyle. Ay sen gelme şimdi, dur. Bir dakika, yukarıda e, bir tuvalete gir. Gir şöyle. Hadi bakayım. Hızlı hızlı kızım, hızlı.
Bak yani evi de maşallah tavşanlar sarmış. Şu çıkmış en güzel kitti. Bastır, Dust. Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ne oldu, hamile misin de sen öyle karnım artıyor. Biraz da dişlerini fırçala da bari şey olsun. Gel bakalım şimdi. Şöyle zindanlara go here diyelim. O, o, o unlock diyelim ve unlock diyelim. Ee, çünkü şey gerekiyor. Bunu şimdi e, ruhunu ay, ayırt, öteki tarafa gitsin. Okey. Bunun da ruhu öteki tarafa gitsin. Burayı bir mopçukla. He. Gel bakalım şimdi sen, sen Don Lothario'sun. Senin yerin burası. Sen yerin şurası. Ay sen çok güzel oldun ya. Ya böyle güzel olmadı mı? Uzaylısı, büyücüsü. Yalnız büyücülerin çok iyiymiş. İlk defa görüyorum. Ee, oyunumdaki hiçbir büyücü şu ana kadar ölmedi. Ee, duruyorlar. Gerçekten de. Ee, ya çünkü ben kendi ailelerimi çok uzun süre oynuyorum. Hani onlarla bir bağ kuruyor gibiyim. Ee, pek ayrılamıyorum onlardan. Ee, nereye gidiyorsun kız? Dans edesin mi geldi? Şimdi bunu e, neyse açık kalsın. Nasıl olsa kimse yok. Ferhunde'nin doğum günü diyor. Delirtmeyin beni, ne doğum günü? Kaçıncı yaşına kaça giriyorsun sen bakayım? Neredesin sen? O bir sürü çiçeğin oldu. Bu çiçekler nereden geliyor? Habire evlendikçe çiçek geliyor sana demek ki bir yerlerden. Sen ha Young Adult'tan Adult oluyorsun. Tamam, daha vaktimiz varmış canım. Nasıl olsa beş koca eskittik, altıncısı da burada. Biraz yavaşlayabiliriz. Ee, ben şimdi zaten oyunu toparlayacağım arkadaşlar. İşte evin temizliğiydi. Şu arka bahçe düzenlemesiydi. Bir sonraki bölüme daha güzel böyle bir düğün alanımız olsun. Ve bir sonraki bölümde de bu adamı şimdi zindanlar boşaldı ya. Hani zindanları doldurmak lazım. Ya da başka bir ölüm yö-, yöntemi seçeriz. Varsa aklınıza gelen bir şeyler onları, e, yorum olarak yazın. Onu uygulayalım. E, benim aklıma çünkü böyle böyle bir şimşek çakar gibi geldi de bu zindan olayı. E, yani oyuna girerken bu mutfağı falan düzenlerken, e, nereden estiyse öyle bir esti. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.